Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 6 yıldızı rütbe 2 Odin gameplay yapacağız arkadaşlar. Şu anda betadayız. Odin'in özelliklerinden daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Türkçe özelliklerini açıklamıştım yani. Beta İngilizce biliyorsunuz. Evet, özelliklerini kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Sonra Efsaneler Diyarı'nda deneyeceğiz ve özelliklerini test edeceğiz. Evet, süper yeteneği her şeyden önce arkadaşlar çok daha iyi bir şey beklerdim. Valla oyundaki yani gene güzel süper yeteneği var ama çok da lazım değil maalesef. Dragon Man'in süper yeteneğinin benzeri arkadaşlar, biraz daha iyisi. Dragon Man rakip her bir takviye açtığında onun bir benzeri takviye kazanıyordu üstüne. Ama o takviye olarak değil, pasif olarak kazanıyordu. Odin takviye olarak kazanıyor. Odin'in özel saldırı 2 hasarını arttırmasında etkeni var bunun. Hatta büyük bir etkeni var diyebilirim ama çok da büyük değil. Evet, Odin uykusu vardı arkadaşlar. Odin'in kötü özelliklerinden biri, ard arda da kullanamıyoruz. Yani bir savaş kullanacağız, sonra bir savaş uyuması gerekiyor. Takım arkadaşlarından birini kullanacağız. Ondan sonra gene Odin'i getirebiliriz. Bu Odin uykusu etkisi sayesinde arkadaşlar hiddet ve zırhlanma kazanıyor. 2808 yani saldırısını iki katına çıkartıyor resmen. Ve iki katta zırhı oluyor arkadaşlar. Maksimum 2 kere istiflendiği söyleniyor. L3 ile bunu iki katına çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Yani sanki temel saldırısını 3 katına çıkarmış gibi oluyoruz. O yüzden çok lazım bir şey bu Odin Sleep hasar için en azından ama o bile bakalım fazla hasar vermesini sağlayacak mı? Sonra Odin kuvveti vardı arkadaşlar. Rakibi yere devirdiğimizde Odin kuvveti yükü kazanıyorduk. İşte ağır saldırılarımız, özel saldırılarımız attıklarında özellikler açıyorlar. Odin kuvveti varsa ekstra bir özellik daha açıyorlardı. Odin'in özgün özelliği arkadaşlar, rakibin yanında durdukça takviyelerinin süresini duraklatıyor arkadaşlar. Çok güzel bir özellik bu. Zaten üstünde tutmamız gerekiyor Odin'in etkili olması için takviyeleri. Evet, özel saldırı bir de gerçek saldırı açıyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Rakibin yanına gittikçe yani kaçış yapmasını engelliyoruz. Örümcek hero'larına karşı veya kaçış yapan karolara karşı çok uygun olacaktır Odin. Çünkü yanında durduğumuz sürece rakip kaçamayacak. Gerçek saldırı sayesinde. Odin kuvveti varsa blok yeteneğimizi 700 arttıran bir takviye daha veriyormuş bize 7 saniyeliğine. Tabii o da duraklayacak yanına gidince rakibin. Evet, L2'miz arkadaşlar Odin'in hasarının sırrı. Üstünüzdeki benzersiz takviyeye karşılık rakibin maksimum gücünün %2.75'ini alıyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunun da bir sınırı var. 12.595.82'ye kadar yani alıyormuş. Eğer Odin Force varsa üstünüzdeki bütün takviyeleri başa alıyorsunuz. Süresini yeniliyorsunuz. Gayet iyi. Ve özel saldırı 3'te de arkadaşlar üstümüzdeki takviyelerin kopyasını yapıyoruz. Ve Eğer Odin Force varsa sonraki gelecek olan bütün takviyelerin süresini %25 uzatıyor arkadaşlar 15 saniyeliğine. Bu Extend Buff dediği arkadaşlar zamanlayıcı olarak geliyor. Bunun Türkçesini okuyabilirsiniz dediğim gibi. Videonun sonuna koydum Odin'in özelliklerini. Ve gelelim Odin'in dövüş öncesi ve dövüşler arası yeteneklerine arkadaşlar. Odin daha çok bunun için kullanılacak gibi geliyor bana. Kendisi yani savaşta pek kullanılmayacak ama dövüş öncesi yetenekleri için getirilecek. Aynı Magneto X'leri gibi olacak gibi geliyor bana arkadaşlar. Çünkü takım arkadaşlarına çok güzel özellikler veriyor. İşte Tratstock veriyor bir tane. Rakibe neydi onun ismi? Ustalık takviyesiydi galiba. Hiddet, zırhlanma ve isabet takviyelerinin tesirini %15 arttıran bir etki veriyor. Draupnir var. Koruyucu takviyesi veriyor arkadaşlar. Hem de sınırsız. Tek bir vuruşta canımızın %15'ini kaybetmemizi engelliyor. Vallahi ittifak savaşında da kritik maceralarda da çok etkili olacak bir özellik bu arkadaşlar. Çünkü maceranın sonuna kadar devam ettiği yazıyor burada. Ama eğer özel saldırı 3 yersek aynen özel saldırı 3 yediğimiz zaman bu korumayı kaybediyormuşuz arkadaşlar. Yani özel saldırı 3 asla yememeniz gerekiyor. Bir de Stormbreaker var arkadaşlar. %90 şok bağışıklığı kazanıyoruz. Çok güzel bir özellik bu da. Şok isteyen karolarda kesinlikle kullanılabilir. Yani şok bağışıklığı gereken karolarda. Bu dövüş öncesi yeteneklerini Odin'in üstüne atamazsınız arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Başka bir yani takım arkadaşını getirmeniz lazım. Evet. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda bir test edelim. Bir de sinerjilerine bakalım arkadaşlar. Sinerjilerini söylemeyi unuttum. Sinerjilerine daha iyi bir şey bekliyordum arkadaşlar. Kıyamet gibi çok güzel sinerji yapar diye bekliyordum ama pek de güzel sinerjisi yok maalesef. Mesela Odin'in kendi sinerjisi yaşayan her takım arkadaşı için %5 saldırı, yani toplam %20 saldırı kazanabiliyorsunuz. Mephisto'ya da ölmüş takım arkadaşı için %5 saldırı veriyor. Thor ve Hela'ya olan sinerjisi neymiş? Her takım arkadaşlarımızın kazandığı her savaş başına %5 buff duration, yani takviye süresi kazanıyor. Güzel olabilir. Loki ve Angela da aynı şekilde bu sinerjiden faydalanıyor arkadaşlar. Sonra Heimdall'la güzel bir sinerjisi var. Heimdall'ın sınırsız hiddet, zırhlanma, isabet ve ustalık takviyelerin, yani ağır saldırıyla yükleyerek kazandığı bu takviyelerin potansiyeli %15 arttırılmış ve Odin'de de geriye çekilip 1,5 saniye blok yaptığımız zaman kusursuz blok takviyesi kazanıyormuşuz. Ama bunu duraklatamıyoruz arkadaşlar. Bu Odin'in takviyesi sayılmadığı için duraklatılmıyor rakibin yanında durduğumuz zaman, ama güzel bir sinerji. Evet, Hela'nın sinerjisi güzel arkadaşlar. Hela ağır saldırısını yüklerken 2 kat daha fazla hiddet kazanıyor. Valla bir de şu Odin'in dövüş öncesi yeteneğini atsak, hiddetlerin tesirini arttıran özelliği atsak Hela çok iyi olabilir arkadaşlar. Test edeceğiz. Onun dışında başka düzgün sinerjisi yok arkadaşlar. Gerçekten hayal kırıklığı. Şimdi bu şekilde Heimdall sinerjisiyle bir Odin'in hasarını test edelim Efsaneler Diyarı'nda.
Evet, önce Kış Askeri sonra Kaptan Marvel'da arkadaşlar. Kış Askeri'nde çünkü onu Odin Sleep özellikleriyle test edebileceğiz. Ama Kaptan Marvel'a gelince üstümüzde Odin uykusu özellikleri olmayacak. Bakalım ne kadar sürecek indirmesi. Evet, ilk savaşımıza başlıyoruz. Önce nasıl kullanıldığını göstereyim. L2'mizi atmadan önce üstümüzdeki tüm takviyeleri arkadaşlar arttırmamız lazım. Önce rakibi yere devirin. İki kere falan. Odin Force'u alın üstünüze. İki tane yükünüz oldu mu Odin Force hazır arkadaşlar. Yani Odin kuvvetiniz. Bu hazırken L1 atın bir kere. İki takviye alıyorsunuz. Şu kusursuz blok takviyesini Odin Force varken alıyoruz. O yokken atsaydım sadece gerçek saldırıyı alacaktım. Evet, şimdi bir kere L2 atmakta fayda var mesela. Odin Force'u hazırladım. Ya da ilk önce bir L3 atalım arkadaşlar. Takviyelerimizi iki katına çıkarmak her zaman iyidir. Biliyorsunuz L3 üstümüzdeki takviyeleri süresiz bir şekilde iki katına çıkartıyor. Odin Force da var üstümüzde. Sonraki gelecek olan takviyelerin süresi de uzatılacak. L3 animasyonu çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel, ben çok sevdim. Evet, gördüğünüz gibi hiddet ve zırhlanmalarımız ikilendi arkadaşlar. Yani 3 katına çıktı temel saldırımız. L2'mizi atmadan önce üstümüze el becerisi takviyesini de almamız lazım arkadaşlar ki daha çok hasar versin Odin. Şimdi bir de kusursuz blok takviyesi aldık. Hazır o da varken L2 atabilsek çok güzel olacak ama atamayacağız sanırsam. Gidecek o. Olsun, önemli değil. Şimdi el becerisi yaptım. L2'mi atıyorum. Bakın nasıl hasar verecek. Gördünüz mü hasarı? 118k vurdu. İşte bundan ibaret Odin arkadaşlar. Bir tek L2'siyle böyle güzel hasar verebiliyor. Başka bir esprisi yok. Blok yapması güzel. Dayanıklılığı güzel. Kaçışları kapatması güzel. Bu açıdan da işlevsel ama hiçbir bağışıklığı yok arkadaşlar. Bir sürü karo Odin'in işlevini tamamen ortadan kaldırabilir. L2'nizi atmadan rakibi iki kere yere devirmeyi unutmayın. Daha doğrusu Odin Force yükünüzün 2 olmasına dikkat edin. Evet, bakın 88.000 patlama hasarı veriyor yanda. Evet, hasarı da ortalama bir hasar arkadaşlar. Çok yüksek değil. Evet ve indirdik gördüğünüz gibi. Kaç vuruşta aldık? 94. Valla Odin gibi bir hero'ya yakışmıyor 94 vuruş arkadaşlar bence. Yine fena değil ama çok daha az olmalıydı. Şimdi gelelim ikinci dövüşümüze. İkinci dövüşümüzde arkadaşlar Odin uykusu özelliklerini alamıyoruz. Odin'i dinlendirmemiz gerekiyor bir dövüş çünkü. Yani takım arkadaşımızın bir zafer kazanması gerekiyor. Bakın No Odin Sleep dedi. Yani Odin Sleep yok. Üstümüzde ne hiddet var ne zırhlanma. Bakalım o şekilde ne kadar hasar vereceğiz ve dövüş ne kadar sürecek.
Evet. Gene iki kere yere deviriyoruz. Bu arada kış askeri dövüşünde Odin Force varken rakibi yere devirmeyi unuttum. Çok önemli değildi ama gene de devirmem gerekirdi. İki katına çıkartıyoruz biliyorsunuz şeyi. Evet, Odin Force'umuz geldi gene. Bir L1 dağıtıp blok yeteneğimizi arttıran takviyeyi de aldım. Buna siper takviyesi deniyor arkadaşlar ama siperle karışacağı için, yani siper ustalığıyla karışacağı için ona siper demiyorum ben. Bulwark ismi. Evet, Odin Force'u hazırlayalım. Evet, bu kadar arkadaşlar. Üstümüze en fazla 4 takviye alabiliyoruz el becerisinde dahil edince. Aynen böyle. LX'ini zaten Odin'in böyle atın. El becerisi yapıp öyle atın ki daha çok hasar versin. Bakın 50K vuruyor. Bayağı fark ediyor hasarı. Odin uykusu olmayınca. Ondan sonra paso L2 atacaksınız arkadaşlar. Odin Force'u 2 yapıyoruz. Sonra el becerisi yapıp L2 atıyoruz. Burada L3 de atabilirim bir kere. Ama pek bir işimize yaramaz. Sonuçta rakibin yanında durabiliyoruz full. Evet, 5'e çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üstümüzdeki her özgün yani benzersiz takviye karşılık daha fazla Energize basıyoruz. İsmi oydu. İsmini unuttum İngilizce'de. Pardon, Türkçe'de. Bir de Juggernaut'ta deneyeceğim zaten. Bakalım sınıf dezavantajıyla ne kadar sürecek. Evet, gördüğünüz gibi Kaptan Marvel hiddet açtı ve bizim süper yeteneğimiz de bize hiddet verdi. Ve bunlar da duraklatılıyor arkadaşlar. Bu hiddeti almamız güzel oldu. Gene şimdi atalım özelliğimizi. Kusursuz bloğu da aktifleştirdim. Ama el becerisi yapamadım bu kez. Ama L2 ile takviyelerinizi yenilediğinizi unutmayın arkadaşlar. O açıdan da önemli. Üstümüzde 5 tane güç oranımızı arttıran takviye olması güzel. Evet, gene deneyelim şimdi. Evet, çok güzel hasar verdi gene. Bir de Odin Sleep olsa arkadaşlar çok daha fazla hasar verecek. Gerçi kış askerinde onu bir tekrar denemek istiyorum. Juggernaut'la dövüşeceğimize tekrar bir kış askeriyle dövüşelim arkadaşlar. Evet, bitirelim dövüşü artık. Ve indi. Kaç vuruş sürdü Odin Sleep olmadan? Evet, 133 vuruş arkadaşlar. Fazla. Evet, bu kez de Energize takviyesini iyicene arttırarak deneyelim dövüşümüzü. Sonra Odin'in dövüş öncesi yeteneklerinden bahsedeceğiz. Test edeceğiz. O takviyelerden en güzel faydalanacak hero'lar arkadaşlar Hyperion, Kozmik Hayalet Sürücü ve Hela gibi geliyor bana. Tabi koruması ve şok bağışıklığı hariç. Ondan herkes çok faydalanır. Ben ustalık takviyesini kastettim daha çok. Evet, tekrar deneyelim Odin'i.
İlk dövüşümüz olduğu için Odin uykusu özellikleri var dediğim gibi. Evet, Energize'ı aldık. Şimdi tüm takviyelerimizi açalım. Evet, Odin Force'suz attık. Yanlış yaptık. Bir daha atacağız. Bu kez L3'ümüzü atmadan dövelim bakalım. Ne kadar sürecek. Ya da atalım ya. Bir türlü karar veremedim ya. <laughs> Evet. Blok yeteneğimizi arttıranı da aldık. Evet, şimdi yere devirelim kış askerini tekrar. Odin Force'u her zaman hazırlayın. Evet, Energize'ı da yenilemiş olduk. Güzel oldu. Evet, gene güzelim L3'ümüz geliyor. Şunu da no bonus yapsaydım keşke, daha fazla vuruş hakkımız olurdu. Evet, güzelim L3'ünü atıyor. Vallahi çok iyi. 2'ye çıkarttık zırhlanmalarımızı ve hiddetlerimizi. Şimdi Energize'ı tekrar bir dolduracağız. Şöyle devirelim. El becerimizi de alalım. Heimdall'ın takviyesini de alalım. Ay, iki kere attı ya. Olsun. El becerisi beklesin. Ya da dur, bir kere daha L1 atalım şöyle. Evet, şimdi deneyelim. İki kere özel saldırısını ard arda atması çok kötü oldu gerçekten. Evet. Odin Force'umuz geldi. Evet, 6 etti gördüğünüz gibi. Şu zamanlayıcı üstümden gitmesin. L2'mi atacağım. Ay, onu yere devirmem gerekirdi. Yanlış yaptım. Evet. Güzel. L2'mi hemen atıyorum ki takviyeleri yenileyim. Evet. Bakın 6 tane aldık üstümüze. Üstümüzdeki her benzersiz takviyeye karşılık bu çarpışma güç oranını arttıran özelliği kazanıyoruz. Unutmayın, L2'nizi atarken önce el becerisi yapın. O da takviye sayılıyor çünkü. Ve bu kadar güzel vuruyor sonra. Bakın tek attı. %18 candan tek de indirdi. Evet. Heimdall'ın takviyesinden de faydalansak güzel olurdu. Gene aynı vuruş aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sadece biraz daha hızlı güç biriktirdik. Evet. Odin bundan ibaret arkadaşlar. Genel yorumumu yapmam gerekecek olursa, yani karakterin hasarı ve kullanımı açısından büyük hayal kırıklığı arkadaşlar. Kesinlikle büyük hayal kırıklığı. Biz Odin'i yani oyunun en iyi hero'larından biri olarak bekliyorduk. Gerçekten. Sonuçta adam yani All Father Odin, yani herkesin babası. Böylesine yani Odin daha çok carry değil de support olacak bu oyunda. Yani takım üyelerine yardım edecek gibi geliyor bana daha çok. Çoğu kişi saldırıda kullanmaz Odin'i. Yine çeşitli yerlerde iş yapacaktır tabii ama Takviyelerine öncelik verilecek bu oyunda gibi geliyor bana. Evet, gerçekten büyük hayal kırıklığı. Çok daha iyi bekliyordum Odin'i. En azından güzel bir hasar potansiyeli vermişler ona. Ama onu da tek bir sefer yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir tek L2'de yapabiliyorsunuz. Eğer özel saldırılarını atamazsa veya takviyelerini açamazsa hiçbir şey yapamaz Odin arkadaşlar. Sonra kanama veya zehir karosu varsa direkt gitti zaten. Yakma her türlü gider. Evet, dediğim gibi ama en azından özgün bir özelliği var. Takviyelerini duraklatabiliyor. Çeşitli yerlerde işimize yarayacaktır Odin. Evet, şimdi Odin'in dövüşler arası yeteneklerinden bahsedelim ve gösterelim. Evet, şimdi Grandmaster macerasındayız arkadaşlar. Bu yola geldim. Heimdall, Angela, Kozmik Alet Sürücü, Odin ve Hela takımını yaptım. Hepsini de tek tek deneyeceğim. İlk rakibe gidip ondan sonra dövüşü sonlandırıp yani maceradan çıkıp tekrar gireceğim. Diğerlerini de test etmek için. Bir deneyelim bakalım. Buradakilerin canı fazla çünkü. Gerçi 7.1'e giremiyorum. 7.1 bozuk. Evet. Şöyle bir bakalım. Mazoşizm karosu var burada arkadaşlar. Evet. Odin'in dövüş öncesi yeteneklerine geliyoruz arkadaşlar. Hepsini aktifleştirebiliriz aynı anda biliyorsunuz. Mesela Tratstok'u aktifleştiriyorum ilk önce. Ondan sonra korumayı da aktifleştirelim. Şok bağışıklığını da aktifleştirelim. Nasıl görünüyor ikonlarına bir bakalım. Burada şok bağışıklığına ihtiyacımız yok. Evet, hepsini aktifleştirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Kozmik Alet Sürücü de deneyelim ilk önce. Labirentte test edemiyorum çünkü orada hasar sınırı var biliyorsunuz. Evet, 3 tane takviye var üstümüzde <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. İlk defa korumanın takviyesini görüyorum arkadaşlar. Bu pasif özellik normalde. Hep pasif özellik olarak gördük bunu. O yüzden şaşırttı beni. Şöyle yere devirelim. Kusursuz bloğu da açalım. Ha, hiddeti açtık. Evet, hiddeti de alıyoruz. Bakalım nasıl vuracağız. Oo. Evet. Güzel görünüyor valla. Şöyle hemen 10 zırh kırma varken yapalım diyeceğim. Ve kalkar onlar şimdi. Evet, bir daha atıyorum. Kaç tane takviye oluyor üstümüzde görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, mazoşizm yüzünden zaten çok zırh kırmalarımızı atamıyoruz arkadaşlar. Evet, kozmik alet sürücü bu şekilde arkadaşlar. Bir de Doktor Octopus'ta deneyelim. Yani Ahtapot'ta. <laughs> Valla kaç farklı dövüş öncesi yeteneği oluyor acaba bir rakip, yani bir şampiyonunuzun üstünde. Hepsini birleştirirseniz bir de kıyamet atlısı yaparsınız falan. Tabii kozmik alet sürücüyü yapamazsınız. Ama Mutant Heroes'unda yapsanız nasıl olur acaba? Evet, bakalım Doktor Octopus'ta nasıl olacak? Evet, şunları da açalım.
Bir de L3'ünü gösterebilsem arkadaşlar. L3'ündeki hiddetin tesiri de arttırılıyor çünkü ama şu anda sadece hızlı bir gösterim yapıyorum. Bu Odin'in takviyelerinden, yani dövüş öncesi yeteneklerinden faydalanmak için, yani onları gösterdiğim farklı bir video olacak. Hepsini tek tek burada göstermeyeceğim. Her hero'ya özel yapmak lazım mesela. Evet, hasarı normalin biraz daha üstünde tabii arkadaşlar. Kozmik alet sürücünün normal hasarı olmasa da gene tesirleri arttırılmış bir şekilde hasar veriyor. Bir de ustalıklar kapalı burada. Açık olsa çok daha fazla hasar verir. Evet, kozmik aleti test ettik arkadaşlar. Şimdi diğerlerini test edelim. Keşke gerçi takıma 2 tane Odin alayım arkadaşlar. Öyle daha iyi olur. Daha hızlı test ederiz. Evet, Heimdall'ı değil, kozmik alet sürücüyle işimiz bitti. Onu çıkartalım artık. 2 tane Odin alacağım. 5 yıldızlısı da. Biliyorsunuz sinerjiler benzersiz oluyor. İstiflenmiyor ama dövüş öncesi yetenekleri istiflenir herhalde. Tabii farklı hero'lara. Aynı hero'lara değil. Evet, gene aynı yola gidiyorum. İlk önce en çok Hela'da merak ediyorum Kozmik Alet sürücüyle beraber. Hela'da deneyelim. Sonra da Angela'da deneyeceğim. Evet. Şöyle açalım. Şoku açmaya gerek yok. En çok Trat Stock önemli zaten. Bakalım. Hela ağır saldırısını yüklerken iki kat daha fazla hiddet açacak. Önce kendi hiddetimizi alalım. Hı. Evet, Heimdall'ın hiddeti daha doğrusu. Şimdi biraz ruh biriktirelim. Sadece orta saldırı yaparak. Bunu gerçi labirentte daha iyi test ederiz arkadaşlar. Şu anda zaten hızlı test ediyoruz. Deneme için. Evet, onun canını da doldurabilmemiz güzel bir yandan. Evet, epey ruh biriktirdik. Şimdi ağır saldırımızı test edelim. Ay, çok hızlı davrandı. Evet, çok daha hızlı hiddet kazanıyor gördüğünüz gibi. Normalde daha az kazanır. Biraz biriktireyim bakayım. Şuna bakın. Oh, 11'e çıktık bile. Ama hemen ruhlarımız bitiyor. Ama şu hasara bakar mısınız arkadaşlar? Hop. Tabi bitmesi de bir o kadar hızlı. Ruhlarımızın. Ama sorun değil. Ruh böyle hızlıca biriktirerek yapabiliriz arkadaşlar. L3'ü doldu. Kinetik transfer karosu mu vardı burada? Hiç dikkat etmedim valla. <laughs> Oh, sersem süresine bakın. Evet, yok edemez takviyemiz var tabii ki. Hiçbir şey yapamaz bize. Heimdall önce korudu bizi, sonra Hela'nın kendi yok edilemez takviyesi. Evet, tabii Heimdall bir kozmik alet sürücü değil, o çok daha zahmetli, uğraştırıcı. Ama Hela kullananlar için etkili olabilir. Evet, herhalde üstümüzdeki takviye karşılık şey kazanıyor, güç kazanıyor. Bir kontrol edeyim onun karosunu tekrar. 6 tane karosu var. Ha evet. 2'den daha fazla hiddetimiz varsa işte güç falan kazanıyor yavaşça. Öyle bir özellik. Ama beğendim yani Hela'nın özelliğini. Çok hızlı topluyor hiddetlerini. Tekrar bir test edeyim. Evet, bizi öldürsün önemli değil. Ben biriktireyim şunu. 8'e kadar çıkardım gene gördüğünüz gibi. Gene biriktirelim. Oh oh oh, nasıl çıkarıyor görüyorsunuz. Bakın kaç vuracak. Gene 10'a kadar çıkartabildim anca. Evet. Vuruşu fena değil. Şimdi Angela'yı deneyelim. Angela pek bir şey yapmayacaktır. Gerçi onun hasarı düşüktü. Çeşitli karolar lazım. Evet, 5 yıldızlı Odin'in özelliklerini aktifleştirelim bu kez de. Angela da rütbe 2 arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, hasarı normal. Düşük hatta. Şimdi zırhını kırmayı deneyelim onun. 6 zırh kırma. Hiddetimizi de aldık. Fena değil. Düşük. Evet, 9K geldi arkadaşlar. O 9K fena değilmiş mesela. Üstümüzdeki her takviye başına da zırhını kırıyoruz. 7 zırh kırma. Bir de kritik vursa arkadaşlar. Düşünün hasarını. Yani güzel bir seviye çıkıyor en azından hasarı. Çok süper değil ama güzel bir seviye çıkıyor. O açıdan sevindirici. Angela'nın L2'sinden çok L1'ini atıyoruz bir de. L3'ünü de atmak lazım aslında. O da güzel çünkü. Güzel özellik veriyor. Evet, 8 zırh kırma bu kez.
Bakalım L3'e zamanımız kalacak mı? Şöyle iyileşme takviyelerinin tesirini de arttırsa keşke Angela'nın. Odin. Deli gibi takviye aldık üstümüze şimdi. Ne zırh kırma atardık L1'imizle. L2'mizi genelde atmıyoruz. Hatta L3 ile L2 arasında kalınca güzel takviye açıyor arkadaşlar. Evet, ölecek neredeyse. <laughs> Evet, bir takviye de biz aldık. Asıl şimdi L1 atmak lazım. Önce ona L2'sini bir attıralım. Evet, gücünü doldursun yani canını. Şimdi atalım. 8 zırh kırma. Ver bir kritik. Vermedi. Olsun. Oh, neredeyse 10k orta saldırı arkadaşlar. Evet. Angela'yı da test etmiş olduk. Evet. Başka hero'ları test etmemi isterseniz yazın aşağıya arkadaşlar. Bu takviyelerle şu hero'yu da test eder misin diye falan. Ama genelde takviye ve hiddet açan hero'larda etkili oluyor Odin'in bu sinerjisi. Evet. Odin de bu şekilde arkadaşlar. Tüm özelliklerini anlatmaya çalıştım. Sorularınız varsa bekliyorum. Şöyle özelliklerini anlamadıysanız bu videonun sonuna koyduğum Türkçe Odin özellikleri videosunu izleyebilirsiniz. Son yorumumu tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Genelde işte az önce bu gösterdiğim dövüş öncesi yetenekleri için kullanılacak bence Odin. Onun dışında kendisi pek kullanılmayacaktır. Çünkü gerçekten hayal kırıklığı yani işlevi, hasarı falan kendisi açısından tam bir hayal kırıklığı. Yine tatmin edici özellikleri var. En azından gerçek saldırı açıyor, kaçmaya izin vermiyor. Ondan sonra L2'sindeki verdiği patlama hasarı çok yüksek. Hatta oyunun en yüksek patlama hasarı veren hero'larından biri. Sonra L3 animasyonu çok güzel ama bu bir artı değil tabii ki. Ama Odin uykusu olmadığı sürece arkadaşlar hasarı tırt. Gerçekten gene güzel seviyelere çıkabiliyor ama ardışık savaşlar için kullanamıyorsunuz. O açıdan kötü. Ama bu dövüş öncesi yeteneklerini beğendim arkadaşlar. Gerçekten onlar güzel olmuş. Yani ayrı bir avantaj katmış takım arkadaşlarımıza. Yani Odin'in 6 yıldızlısı şart değil. Elinizde 4 yıldızlısı, 3 yıldızlısı, 5 yıldızlısı, yani herhangi bir yıldızlısı olsa yeterli olacaktır. Çünkü bu özelliklerinden her türlü faydalanırsınız arkadaşlar. Yani dövüş öncesi yeteneklerinden. Sinerjileri için arkadaşlar rezalet. Sinerjileri gerçekten belki Hela'nınki biraz güzel. O da zaten Hela çok kullanmıyoruz. Ama Hela kullananlar için oldukça güzel bir sinerji. Evet, bu videomun sonuna geldik dediğim gibi arkadaşlar. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.